Hasan, ekinler iyi mi?
He valla.
Hele kalk bir bakak lo.
Buyurun ağam.
Yani biçerler içine girmiş.
He he ağam.
Ekinlerin içine biçiler.
Biçiler çalışırlar, gel bak ağa.
E tamam. Tamam yer bak.
Buyurun. Yakup düzelmiş ha.
He, nasıl düzelmiş?
Hani lokantada eşek değildi ya. Ha onun aklında asılmış artık masa değil yani zeki olmuş.
He. Allah Allah.
Vallahi gel bak.
Hele gel bir tane yap ha. Eğer gene elese götürmem. Ama kafası yerindeyse bu sefer gelini getiririm la, iyi bir lokanta.
Yok ağam bir hak vereceksin gel bak.
He. Yakup.
Hey, ağam buyur ağam.
Şimdi seni bir lokantaya götürdüm.
He ağam. Yok ben adam oldum, kafam yerine geldi ağam. Vallahi vekil artık o masadır masa, dört ayaklı eşek değildir, masadır.
Aferin la Yakup. Artık sen demek ki alışmışsın ha.
Vallahi iki tane çorbadan başka da çorba içmeyen, kapının önünde de eşek bağlanmamış. Eşek meşek yoktur artık. Kapıda eşek yok.
Aferin. Aferin Yakup. Demek ki sen alışmışsın ha. Ben seni doğru turist bundan sonra bir Peki yemek memek yedik.
İyidir.
Meyve yiyeceğiz.
Meyve.
Meyve yiyeceğiz. Diyelim ki lokantada hangi meyveyi istersen?
Karpuz. Karpuz.
Karpuz oğlum, karpuz tarlalarda şimdi burada çok. Niye illa özellikle karpuz değilsen yani?
Ağam sıcaktır, çalışıyor yüreğim yani böyle soğuk soğuk diye karpuz yiyor.
Hoş, karpuzu yedik, kalk gidelim artık.
Yok ağam ben bir şey soracağım. Madem gitmişiz lokantaya, bizim eşeğimiz meşeğimiz yoktur.
He.
Yalnız biz orada yemek yerken böyle yanında diye bir eşeği olan bir adam lokantaya gelse ne olur?
Boş ver, gelmez. Öyle lüks lokantaya eşekli meşekli adam koymazlar zaten. O ne işler var eşek?
Gelmez değil mi?
Gelmez, gelmez.
Diyelim ki geldi.
Ya gelmez, gelmez oraya. Ha geldi diyelim.
Diyelim ki geldi mi?
Yani peki geldi diyor. Eşeği oraya kapının önüne bağlarlar oğlum.
Geldiyse
Lüks lokantanın içine eşek koymazlar. Kapının önüne bağladılar gitti. Biz de karpuzumuzu yedik, kalk gidelim.
eşeği kapının önüne bağladılar mı?
Bağladılar ya.
Adam giri yemeğini yiyor.
Girir yemeğini yer tabii.
Karpuzumuzu da yedik. Biz de gidelim öyleyse. Ama ben bu karpuzun kabuklarını da alıp yanıma.
Gider. Karpuzun kabuklarını niye yanıya niye alacaksın ki?
Dev kapının önüne adam eşeğini bağladı ya, giderken o karpuz kabuklarını hayvana verek
Karpuz kabuğunu hayvan eşeğe mi La oğlum eşek karpuz karpuz o eşek yetmez.
Eşek.
Eşek o eşek başka eşek daha getirin. Karpuz gel. Karhan nerede karpuz? Karpuz eşek eşek ne oldu ya? Eşeği karpuzuna.
Dilim kıtandı, bir aviştim çılmışsandım bu evina.